Hadi delikanlılar, bugün bizim yeğenlerle beraberim. Hadi selam verek arkadaşlara. Selamlar. Tabii çocuk. <laughs> Selam. Şimdi ben size bunlar dedi ki bir tane hikaye anlatır mısın? Ben de böyle yaşanmış güzel bir hikaye paylaşmak istiyorum sizden. Çocukları dinliyor musunuz?
Evet.
Tamam, o zaman özetini size soracağım, tamam mı?
Özetini ve hep tamamını soracağım.
Şimdi bir odaya var ya bir çiçekten bir su koyuyor. Diğer odaya da bir çiçek bir su koyuyor. İki oda bağımsız, ayrı ayrı odalar. Bu bir tane odaya böyle efkarlı, üzüntülü bir fon müzik veriyor. Diğerine de böyle çok neşeli, ruhu dinlendirecek, huzur bulacağın fon müzik veriyor. Çok neşeli, güzel bir şey. Bu adamlar diyor ki bir hafta sonra bakalım ne olacak? İkisinin durumu ne olacak? Hem suyun hem çiçeklerin durumu ne olacak? Bir hafta sonra bakıyor ki çiçek solmuş. O efkarlı dinledikleri var ya fon müzik. Üzüntülü. Tamam demeyeceğim. <laughs> Demeyeceğim.
Ölmüş müzik.
Hayır demedim onu.
Ölmüş ölmüş.
Daha sonra o efkarlı ama dinliyoruz değil mi?
Yalan söyleme.
Daha sonra o efkarlı fon müzik, üzüntülü fon müzik, bak dinledikleri, dinleyen çiçekler bakıyor ki solmuş gitmiş. Daha sonra su, o dupduru su var ya, o da biraz renk değiştirmiş, siyaha benzemiş. Daha sonra diğer odaya gidiyor. Tabii. Diğer odadaki o güzel ruhu açan mükemmel fon müziği bakıyor ki çiçeğin boyu biraz uzamış, yaprak açmış. Su da dupduru kalmış. Yani burada anlatmak istediğim nedir delikanlılar?
Burada anlattığı şu anda hep yani kötü müzikler insanların beyninde kötü işler açabilir ve onları hep yaşamını alabilir.
<laughs> Değil mi? Üzüntü verir değil mi insana? Üzüntüsünü ikiye katlar.
İyi olan da, iyi olan da mesela güzel müzik dinliyoruz. İşimize işte her gün o müziği hatırlarız, mutlu oluruz. Ben de bir dakika şey hocam.
<laughs> Güzel.
Kıt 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 kıt.
Ama gelir misin Bahadır? Ama hayır.